Şöyle bir düşünelim. İnsanları etkilemek, bir fikre inandırmak sizce doğuştan gelen bir yetenek, bir sanat mı? Hani bazılarında vardır ya. Peki ya size desem ki bu aslında bir sanat değil, öğrenilebilen, test edilebilen ve herkesin uygulayabileceği bir bilim. İşte bugün kaynak materyalimiz ışığında insan davranışının bu gizli kodlarını beraber çözeceğiz. İknanın bir sihir değil, saf bir bilim olduğunu göreceğiz. İşte bütün bu anlatacaklarımın temelinde de tam olarak bu fikir yatıyor. Psikolog Robert Cialdini'nin çalışmalarına göre etki ve ikna dediğimiz şey öyle karizmaya veya özel yeteneklere değil, herkes için geçerli olan evrensel psikolojik ilkelere dayanıyor. Yani mesele doğuştan gelen bir yetenek değil, öğrenilebilen bir bilim. Peki bu bilimsel ilkeler tam olarak ne? Gelin bugün üç tane temel kodu şöyle bir mercek altına alalım. Önce grubun gücüne, yani hepimizin bildiği adıyla sosyal kanıta bakacağız. Sonra küçücük bir evetle başlayan o güçlü bağlılık zincirini inceleyeceğiz. Ve belki de en ilginci bir kusuru itiraf etmenin nasıl bir avantaja dönüştüğünü göreceğiz. En sonunda da tüm bunları kendi iletişim çantanıza nasıl atabilirsiniz ona bakacağız. Hadi o zaman ilk konumuza dalalım, sosyal kanıt. Hepimiz yaparız bunu, değil mi? Ne yapacağımızdan emin olamadığımızda bir belirsizlik anında gözümüz hemen etraftakilere kayar. Diğerleri ne yapıyor diye bakarız çünkü beynimiz otomatik olarak şunu varsayar. Çoğunluk ne yapıyorsa doğru olan odur. Peki bu temel içgüdümüz lehimize veya aleyhimize nasıl işleyebilir?
Şimdi çok bilinen bir örnek üzerinden gidelim. Bir otel, misafirlerinin havlularını tekrar kullanmasını istiyor. Önce çok genel bir mesaj deniyorlar. Lütfen çevre dostu olun. Sonra mesajı değiştiriyorlar ve çok daha zekice bir şey yapıyorlar. Mesajı kişisel hale getiriyorlar. Bakın ne diyorlar? Bu odada kalan misafirlerin çoğu havlularını yeniden kullandı.
Peki bu küçücük değişikliğin sonucu ne olmuş dersiniz? İşte işin ilginç kısmı da burada başlıyor. Bu basit ama akıllıca hamle havluların yeniden kullanım oranını tam yüzde otuz üç arttırmış. Neden? Çünkü artık o mesaj size genel bir iyilik yapın demiyor. Adeta kulağınıza fısıldıyor. Hey, senden öncekiler, tam da bu odada kalanlar bunu yaptı. Sen de onlardansın, değil mi? Ama durun, sosyal kanıt her zaman bizim lehimize işlemiyor. Hatta bazen fena halde geri tepebiliyor. İşte size mükemmel bir örnek. Bir milli park, ziyaretçilerin değerli taşları çalmasını engellemeye çalışıyor. Bir tabelada diyorlar ki, geçmişte birçok ziyaretçi buradan taş çaldı. Diğer tabelada ise basitçe, lütfen buradan taş almayın yazıyor. Şimdi size bir soru. Sizce bu iki tabeladan hangisi işe yaramıştır? Cevap gerçekten inanılmaz. Hırsızlığın ne kadar yaygın olduğunu anlatan o ilk tabela, çalınma oranını tam üç katına çıkarmış. Bu bize çok ama çok önemli bir şey öğretiyor. Eğer bir davranışı engellemek istiyorsanız, aman diyeyim o davranışın ne kadar yaygın olduğundan bahsetmeyin. Çünkü bunu yaptığınız an aslında farkında olmadan o davranışı normalleştirmiş, hatta teşvik etmiş olursunuz.
Gelelim ikinci kodumuza, bağlılık ve tutarlılık. Hepimizin içinde bir kere bir şeye evet dedikten sonra sözümüzün arkasında durma, tutarlı görünme gibi derin bir istek var. İşte bu istek bazen küçücük bir adımla başlayan ve bizi hiç tahmin etmediğimiz yerlere götüren bir zincirleme reaksiyonu tetikleyebiliyor. Buna psikolojide kapıya ayak koyma tekniği deniyor. Deney şu, araştırmacılar ev sahiplerinden bahçelerine kocaman, hatta biraz da çirkin bir tabela koymalarını istiyorlar. Ama bunu iki farklı grupla deniyorlar. Bir gruba pat diye gidip bu devasa isteği sunuyorlar, diğer gruba ise birkaç hafta önceden gidip çok daha masum bir ricada bulunuyorlar. Acaba camınıza şu ufacık dikkatli sürün etiketini yapıştırır mısınız? Sonuçlar arasındaki uçuruma bakar mısınız? Direkt büyük tabelayı isteyenlerin sadece yüzde on yedisi tamam derken, önce o küçücük etikete evet diyenlerin tam yüzde yetmiş altısı büyük tabelayı da kabul etmiş. Bu inanılmaz bir oran. Peki neden? Çünkü o ilk minik evetle birlikte insanlar kendilerini iyi bir vatandaş, toplumunu düşünen biri olarak etiketliyorlar. İkinci, daha büyük talep geldiğinde ise bu yeni kimlikleriyle çelişmemek için kabul etmeye çok daha yatkın oluyorlar. Ve bu etki işin içine bir de yazıyı kattığımızda, yani taahhüdü somutlaştırdığımızda daha da güçleniyor. Bakın şu çalışmaya. Gönüllü olacağını sadece sözle söyleyen öğrencilerin yüzde on yedisi gerçekten gelirken, adını bir listeye yazanların yüzde kırk dokuzu, yani neredeyse üç katı sözünü tutuyor. Sanki o atılan imza verilen sözü mühürlüyor. Şimdi geldik belki de en şaşırtıcı, en ters köşe ilkeye. Genelde birini ikna etmeye çalışırken ne yaparız? Hep en iyi yönlerimizi parlatırız, değil mi? Peki ya size desem ki minicik bir kusurunuzu itiraf etmek sizi aslında çok daha güçlü ve inandırıcı yapabilir? Diyelim ki bir restoran var. Reklamı şöyle: restoranımız sıcacık, samimi bir atmosfere sahiptir. Güzel, standart bir mesaj, pozitif. Ama belki de binlerce reklam arasında kaybolup gidecek türden. Şimdi bakın ne yapıyorlar. Aynı reklama küçücük bir ekleme. Restoranımız sıcacık, samimi bir atmosfere sahiptir ama otoparkımız biraz kısıtlıdır. Bir dakika ya, bu bir pazarlama hatası değil mi? İnsan neden kendi zayıf noktasını söyler ki? İşte sihir tam da burada başlıyor. Bu küçücük, dürüst itiraf, reklamın ilk kısmını, yani samimi atmosfer vaadini anında çok daha inandırıcı kılıyor. Çünkü reklamı gören kişinin zihninde hemen şöyle bir ampul yanıyor. Vay canına, burası o kadar iyi, o kadar dolu olmalı ki park yeri bile yetmiyor. Gördünüz mü? O küçük kusur bir anda kalitenin en büyük kanıtı haline geldi. Bu sadece restoran reklamlarında değil, çok daha büyük arenalarda da geçerli. Düşünün, yatırımcılara kötü haber veren iki şirket var. A şirketi topu dış etkenlere, ekonomiye atıyor. B şirketi ise çıkıp dürüstçe, evet bazı yönetimsel hatalarımız oldu diyor. Yatırımcılar kime daha çok güvenir? Elbette B şirketine. Çünkü hatasını kabul eden, durumu kontrol altına alabilecek güçte ve güvenilir olarak görülür. Diğeri ise rüzgarda savrulan bir gemi gibi.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra ne yapacağız? Unutmayın, bu ilkeler birilerini kandırmak için sihirli formüller değil. Bunlar iletişimi daha etkili, daha anlamlı ve evet, daha dürüst kurmak için birer araç. Gelin şimdi bu öğrendiklerimizi bir toparlayıp alet çantamıza neler koyduğumuza bakalım.
İşte iletişim alet çantanız için üç temel kural. bir. Sosyal kanıtın gücünü kullanın. İnsanlara ne yapmaları gerektiğini söylemek yerine onlar gibi başkalarının ne yaptığını gösterin. iki. Küçük adımlarla başlayın. O büyük eveti almadan önce bağlılık zincirini başlatacak minik bir evet koparın. Ve üç. Mükemmel olmaya çalışmaktan vazgeçin. Dürüstçe söylenmiş küçük bir kusur en parlak ciladan bile daha fazla güven yaratır.
Artık bu kodları bildiğinize göre eminim etrafınızdaki dünyaya bambaşka bir gözle bakacaksınız. İzlediğiniz bir reklamda, patronunuzla konuşurken, hatta markette alışveriş yaparken bile bu ilkelerin nasıl işlediğini fark edeceksiniz. Şimdi asıl soru şu. Bu bilgiyi edindikten sonra bu gizli kodları ilk nerede, hangi anda yakalayacaksınız?